Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelin yapımını göstereceğim size. Modelime geçmeden kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif hale getirdiğinizde yaptığım bu güzel paylaşımlarımı hemen görebilir, model aramak zorunda da kalmazsınız. Ayrıca beni Marifetliyim Nesrin Instagram adresinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Önümde görmüş olduğunuz yazmam Cenk'in yazması, kullanacak olduğum ipliklerimde altın başak diyerek modelime başlıyorum.
Bu benim mi?
Yine ağır ve çok görülmemiş gösterişli bir modelin yapımını göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle makasımdan yardım alıyorum. Makasımın ucunu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle uç kısmına yaklaşık üç dört tur sardıktan sonra iğnemi buradan şöyle geçirerek bir tur telimi atarak burayı sıkıştırıyorum. Şöyle iyice sıkıştırdım ve burayı buradan çıkartıyorum.
Bu bardaktan da bir tane daha var bu bardak.
Şimdi şöyle sıkıştırdıktan sonra buraya şöyle küçük, çocuklar birazcık yavaş olabilir misiniz?
Onu aldım. Ama spor. Ha.
Şöyle hemen iki tane küçük kirpik, e, pırpır, e, zürafa yapıyorum arkadaşlar. İster gözleme deyin, ister zürafa, kirpik deyin. Bu şekilde iki tane yapıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Bu şekilde iki tane yaptıktan sonra şöyle geriye dönüyorum ve buranın içinden geçerek buraya iki tur, tekrar buraya batıyorum. Arkadaşlar bakın, burada yine çoğaltma yöntemi kullanarak burayı iki üçe çıkıyorum. Bakın şöyle üçe çıktım. Şöyle açıyorum. Tekrar ipliğimi buradan baş tarafa alıyorum. Tekrar böyle çeviriyorum. Ve burayı kontrollü bir şekilde yine baş tarafa alıyorum. Tekrar artırma yöntemi kullanarak burayı şöyle küçük bir gözleme yaparak yan tarafa alıyorum. Tekrar bir tur, iki tur çeviriyorum ve buraya oturtuyorum. Tekrar yan tarafa geliyorum. İki tur çevirerek bu şekilde yana geliyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi hemen yine artırma yöntemi yapmak için battığım noktaya bir kez daha batıyorum. Ve burayı bu şekilde üçe dörde tamamlıyorum ve şöyle yukarıya doğru gözlemelerimi alarak burayı düzeltiyorum. Baş taraftakini de yine böyle yukarıya çıkartıyorum. Tekrar hemen yine başa alıyorum ipliğimi. Bu şekilde ayarlıyorum. Ve böyle yine buraya batarak burayı şöyle tamamlıyorum. Tekrar yine buraya geliyorum. Çift sarıyorum. Şöyle ayarlıyorum ve yine battığım yere batıyorum. Köşe noktasına geldiğimde buraya yine artırma yöntemi yaparak buradaki sayımı çoğaltıyorum arkadaşlar. Tekrar buraya yine iğnemi böyle takarak burayı düzeltiyorum. iki, üç, dört, beş tane yaptık arkadaşlar. Te- tekrar ipliğimi yine buradan yana alıyorum. Bu şekilde kontrollü bir şekilde aldıktan sonra buraya yine bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar buraya bu şekilde yine sıramızı çoğaltıyoruz. yedi sıraya getireceğiz burayı arkadaşlar. yedi tane olana kadar bu şekilde artırma işlemimize devam ediyoruz. Kenarlardan artırıyoruz. Sonra bu şekilde düzeltmelerimizi kenarlardan yapıyoruz. iki, dört, altı, yediye tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sıra daha yapıyorum. Şimdi burada ben artırma yöntemi yapıyorum. Burada eksiltme işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Bu modelimiz öyle bir model. yediye çıktığımda modelimizi aşağıya alarak bu şekilde devam edeceğiz. İpliğimi şöyle, ben ipliğimi takıp hemen geliyorum. Evet, e, evet hanımlar, bakın bu şekilde sıramı tamamladım yediye. Şimdi ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Bakın şöyle hafif bombeli bir şekilde bombesini hafif veriyorum ve buraya ipliğimi alıyorum. Şöyle aldıktan sonra ipliğimi sola doğru alıyorum. Bombesini bozmadan bu şekilde aldım. Şimdi buraya yine iki tane bu şekilde iki tane gözleme yapıyorum yine. Bakın arkadaşlar, iki tane gözleme yaptım. Tekrar buraya dönüyorum. İki tur çeviriyorum.
Ve aynı şekilde burayı yine küçük küçük zürafalar yaparak artırma işlemimi burada yapıyorum. Tekrar yana geçiyorum. Ve buraya yine artırma işlemi yaparak burayı üçe çıkartıyorum arkadaşlar. Ben şimdi burayı yapayım. Bunlardan bu şekilde üç tane daha yapacağız. Toplamda buradaki çiçeklerimizin yapraklarına dört tane oluşturacağız arkadaşlar. Ben bunları kamera arkasında yapayım. Siz de kamera arkasında tamamlayın. Sonra modelimizin şekil vermeye devam edelim. Evet hanımlar, bakın bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi bu modelimin orta kısmını göstereceğim size. Orta kısmını da yapmamız için şöyle ya tığ ile ya da e, ya tığ ile ya da makasınızdan yardım alarak ortamızı da bu şekilde hemen yapıp modelimizi takacağız arkadaşlar. Bakın şöyle tığımdan yardım alıyorum. Buraya hemen yaklaşık şöyle dört beş tane sarıyorum ve bu şekilde burayı geçiyorum. Şöyle geçtikten sonra çıkartıyorum. Buraya yaklaşık on on bir tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bunu yapmamızdaki amaç takarken bundan yardım alacağız ve e, motifimizi bozmayacağız. Ayrıca çok da güzel görünmesini sağlayacağız. Şimdi hemen yine bakın arkadaşlar, şöyle çift sararak bu şekilde buradaki boşluğumu dolduruyorum. Şöyle getirdim. Tam olarak bir on on bir tane dolduralım bakalım ne kadar olacak. Siz de şey e, sayabilirsiniz ya da e, tamamen dolana kadar bu şekilde doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geçiyorum bu şekilde ortasından düğümümü atarak motifimizi bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle geliyorum. Burayı yaptıktan sonra ortasının şu ipliğini yana alarak buradan geçiyoruz ve daha e, sıkı e, ve sağlam olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane daha bu aradan geçiyorum. Şimdi bu şekilde yapmış oldum. Şimdi bunu buraya takarak bakın bu şekilde motifimi yerine takacağım. Ama ilk önce hemen çıkartıyorum. İlk önce buraya bir hemen yerimizi yapalım arkadaşlar. Makasımdan yardım alayım hemen. Şöyle keselim. Hemen takalım yeşil ipliğimizi. Şimdi burayı da göstereyim size arkadaşlar. Bakın arasına ben bu şekilde koydum. Şöyle hemen iki tane boş zürafa yaptıktan sonra bu iki boş zürafanın haricinde beş tane daha zürafa yapıyorum. bir, iki, Şöyle üç, dört ve beş. beş tane zürafa yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beşinci zürafama geri çıkıyorum. Ve burayı hemen böyle çabucak yaparak modelimizin ana gövdesini oluşturuyorum. Dönüyorum geriye. Burayı bu şekilde iki tane kalana kadar yukarıya çoğaltıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle aralarına batıyoruz. Evet, son yine ipliğimi atıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Ve iki tane son kaldı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ipliğimizi buraya atıyoruz. Bakın şöyle iki tane kaldı. İpliğimizi attık. Hmm. Şimdi iki tane kaldı. Buraya şöyle hafif bir bombelik veriyoruz. Aslında şuraya yapacaktık onu arkadaşlar. Biz burada birazcık yanlışlık yaptık. Neyse, fark etmez. Şöyle şuraya yine çıkıyorum. Ve buraya beş tane yaprak yapıyorum. Birinci yaprağım, ikinci yaprağım, şöyle üç, dört ve beşinci yaprağımı da burada oluşturuyorum. Hemen ipliğimi yana alıyorum ve buraya yine bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar yan tarafa geliyorum. Buraların üzerine birer tane gözleme yaparak burayı karşıya alıyorum arkadaşlar. Ben burayı yukarıya çıkartayım. Videomda fazla uzamasın. Şöyle bakın kenar kısımlara birer tane e, kirpik atarak bu şekilde yukarıya çıkıyoruz. Hem ipliğimi takayım, yenileyim, hem de burayı tamamlayarak geleyim.
Evet hanımlar, bakın bu şekilde e, yaptığım e, yeşil kısmı aşağıya geldim. Buradan şuradan aşağıya tepe noktasına çıktım. Buradan aşağıya zürafalar koyarak geldim. Şimdi ipliğimi şuraya alıyorum bakın. Buraya aldım. Buraya şöyle iki tane gözleme yapıyorum. Bakın şöyle iki tane gözleme yaptım. Buranın böyle tekrar baş tarafına ipliğimi alıyorum. Ve buradaki şuraya e, çoğaltma yöntemi kullanarak bir tane daha kirpik yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar ipliğimi başa alıyorum ve tekrar buraya dönüyorum. Döndüm. Tekrar aynı battığım yere bir daha batıyorum ve çoğalttım. İki tane yaptım. Başa alıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Ve buraya aynı yine çoğaltma yöntemi yaparak bu şekilde yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde yedi sekiz tane sıra yaparak modelimizi oluşturuyoruz. Şöyle geldim. Evet bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir sıra daha yapalım. Sonra motifimizi yerine oturtalım. Evet. Bir tane daha yapalım. dokuz olsun. Taktık. Buraya geçiriyorum. Bu şekilde burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı kesiyorum. Motifimi hemen buraya takacağım arkadaşlar. Şurasını alıyorum. Buranın orantısı tamamen size kalmış bir şey. Daha küçük eğer halkalar yaparsanız oradaki motifiniz küçük olur. Büyük halka yaparsanız oradaki motifiniz de büyük olur. Şöyle hemen takıyorum. Bakın. Elime alıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın, aldım elime, bu şekilde yeşil kısmına takacağım. Şöyle arkasından geçiriyorum. Buradaki delikten yeşil kısmı bağlıyorum. Tam ortasına getiriyorum, ayarlıyorum bakın. Evet hanımlar, modelimizi bu şekilde taktık. Birazcık e, bunu ben tığya sararak yaptım. Birazcık bu şekilde büyük oldu. Ama bunu e, makastan yardım alarak sardım ve bu şekilde küçük ve narin oldu. Siz de makasınızdan yardım alarak yaparsanız bu şekilde kibar ve narin olur arkadaşlar. Bugünlük modelim bu kadar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Lütfen buraya kadar geldiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.